Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere muhteşem bir patlıcan yemeği tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. Yıkamış olduğum patlıcanları öncelikle baş kısımlarını kesip kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soyduktan sonra ortadan ikiye kesiyorum. Ve daha sonra tekrar ortadan kestikten sonra iri iri doğruyorum. Patlıcanların tamamını bu şekilde hazırladım. Daha sonra bir tane soğanı da kabuğunu soyduktan sonra ay şeklinde iri bir şekilde doğruyorum. Soğanı hazırladım. Daha sonra 2 adet biberi de ortadan ikiye kestikten sonra onları da iri bir şekilde doğradım. Ayrı bir kabın içerisine alıyorum. Bir adet domatesi de aynı şekilde yuvarlak bir şekilde doğruyorum. Sebzelerin tamamını bu şekilde doğrayarak hazırladım. Ardından ocağa tavaya alıyorum. İçerisine yağ ilave ediyorum. Yağ ısındıktan sonra doğramış olduğum patlıcanları içerisine atıyorum ve kızartıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız lütfen. Patlıcanların tamamını bu şekilde hazırladım. Ardından doğramış olduğum biberleri de tavaya alıyorum. Biberleri de kızartıyorum. Biberleri kızarttıktan sonra doğramış olduğum soğanları tavanın içerisine alıyorum. Aynı şekilde soğanları da soteliyorum. Soğanları da sizlerin gördüğü gibi soteledikten sonra doğramış olduğum domatesleri tavanın içerisine alıyorum.
Onları da bu şekilde soteledim. Ardından uygun bir tencerenin içerisine 400 gram kuşbaşını alıyorum. Birkaç dakika boyunca bu şekilde kavuruyorum. Kuşbaşıyı kavurduktan sonra içerisine 1 yemek kaşık domates salçasını ilave ediyorum ve tekrar karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine 1 tatlı kaşığı pul biber, onu da içerisine alıyorum ve tekrar karıştırıyorum. Ardından 2 su bardağı suyu tencerenin içerisine ilave ediyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, ardından yarım çay kaşığı karabiberi de ilave ediyorum. Ve tekrar şöyle bir karıştırdım. Sotelemiş olduğum soğanları içerisine ilave ediyorum. Bir kaşık yardımıyla serpiştirerek tamamını içerisine ilave ediyorum. Soğanı da ilave ettikten sonra patlıcanları elimle bu şekilde diziyorum. Patlıcanların tamamını dizdikten sonra üzerine kızartmış olduğum biberleri diziyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Biberlerini dizdikten sonra domateslerini de üzerine gelişigüzel diziyorum. Bütün sebzeleri dizdikten sonra ağzını kapatıyorum. Kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Suyunu çekene kadar kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Suyunu çekti. Sizlerin de gördüğü gibi ocaktan alıyorum. Ocaktan aldıktan sonra servis tabağını tencerenin üzerine ters çeviriyorum ve tencereyi ters çevireceğim.
Sizlerin de gördüğü gibi muhteşem bir yemek oldu. Sizlerin de gördüğü gibi enfes bir patlıcanlı yemek tarifi oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Sizler için ben servis tabağına alıp yakından da ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Üzerine şöyle 1-2 kaşık da suyundan ilave ediyorum. Sizlerin de gördüğü gibi muhteşem bir yemek oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.